Uçtu uçtu annesi, yakala yakala yakala.
Daha hızlı baba, daha hızlı salla.
Yakala yakala. Ama ama, ama düşersin bir tane.
Hop.
Anne daha hızlı.
Tut annesi. Tut.
Anne sen de sallasana.
Tamam hadi ben de sallayayım.
Gel annesi gel. Gel. Hadi sen de sağ ol.
Yaşasın, uçuyorum ben.
Hop.
<laughs> Aferin kızıma benim. Yakala annesi.
Anne geliyorum, tut beni.
Yakala yakala.
Hey! Hadi koş koş koş.
Geldi annesi, geldi geldi. Koş koş koş.
Geliyorum.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum. Sevdin mi?
Hı hı. Baba, Luna Park'a gidelim mi?
Gidelim bir tanem. Var mı yakınlarda buralarda?
Bilmem, vardır herhalde.
Sorarız.
Anne, sen de geliyorsun değil mi? Hep beraber gidiyoruz evimize.
Geleceksin herhalde.
Anne gel lütfen.
Gelirim kızım, gelirim. Sen istersin de ben gelmez miyim? Murat, ben o zaman Güzide ablaya gideyim, eşyalarımı toplayayım, sonra gelirim.
Öykücüğüm sen arabaya biner misin? Ben annenle bir şey konuşup geleceğiz. Tamam mı? Gel. Güzide'ye gitmek falan nereden geldi aklına?
Murat, eşyalarım, kıyafetlerim, makyaj malzemelerim hepsi orada.
Yenisini alırız.
Hepsi yeni zaten.
Alırız dedim Yeşim.
Murat, ben bunca zamandır Güzide ablanın yanında kalıyorum. Şimdi böyle apar topar çıkamam. Bir en azından...
Bak Öyküyle yaşamak istiyorsan tamam mı? Şimdi geleceksin. Ben Güzide'ye gidince neler olacağını söyleyeyim mi sana? Senin ağzından girip burnundan çıkacak. Sırf bana kötülük olsun diye senin eve gelmene mani olacak, engelleyecek.
Yok artık ya. O kim ki beni engelleyecek?
Yeşim ben seni de tanıyorum, Güzide'yi de tanıyorum, tamam mı? Ya şimdi gelirsin ya da kızının hasretiyle yanmaya devam edersin. Karar senin.
Hadi anne.
Geliyorum anneciğim, geliyorum.
Tamam. Hadi. Gel.
Yaşasın, annem geliyor.
Alo.
Ozan kardeşim neredesin sen? İş başlayalı kaç saat oldu?
Ben istifa ettim abi.
İstifa mı ettin? Ne zaman?
Bugün, şu anda.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Kaldır, yarım saat içinde burada ol.
Sen Türkçe anlamıyor musun ya? İstifa ettim diyorum.
Tamam lan. Gececi yazmayacağım seni, tamam. Hadi çık gel.
Çalışmıyorum kardeşim ya. Allah Allah.
Alırsın o zaman paranı.
Sana sadakam olsun. Hadi eyvallah. Gerizekalı ya. Üç kuruş için bütün gün motor tepesinde oturacağım sana.
Aşkım çaylar gelmedi mi hala?
Hı hı.
Kadın da. Ayşe. Ayşe bir bakar mısın?
Buyurun Zeliş Hanım.
E, çay demle demiştim. Ne çay ne kurabiye hani hiçbir şey yok.
Yemek yapıyordum. Ee, bitsin çayı da kurabiyeyi de hazırlayacağım.
E tamam. Yani yemeği yaparken bir yandan çay da demleyebilirsin. Zor bir şey değil ki. Hadi Ayşe.
Tabii.
Bak bir de bana trip atıyor. Bir şey söyleyeceğim böyle olmaz. Ya babanla konuşalım başka biri gelsin yerine.
Ozan abi.
Çocuklar.
Annem geldi bak. Annem evimize geri döndü.
Çok sevindim Öykücüğüm. Hoş geldiniz.
E, hoş geldin Yeşim abla.
Hoş buldum. <laughs> Siz de mi buradaydınız?
Evet, Ozan'la Zeliş buradalar. Birlikte oturuyoruz.
Öyle mi? Ne güzel.
Evet, çok güzel, çok güzel. Kocaman bir aile olduk değil mi benim bir tanem?
Evet. Annem, babam, Zeliş ablam, Ozan abim hep beraberiz. Yaşasın.
Yaşasın! <laughs> Güzel kızım, meleğim benim.
Baba, müsait misin? Gelebilir miyim?
Ozancığım gel, gel. Ben de seni çağıracaktım. Gel oturalım, gel. İyi ki geldin. Bu senin, bu da Zeliş'in. Tamam, İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Zeliş'e de söyle ihtiyacı ne varsa alsın, tamam mı? Çekinmesin.
Baba, zahmet etmeseydin buna ne gerek vardı?
Ne zahmeti oğlum? Ben sizin babanızım. Yani varlık içinde yokluk mu çektireceğim ben size?
Sağ ol baba. Çok teşekkür ederiz.
Ozan, bak oğlum, babalar çocuklarından teşekkür beklemezler, tamam mı? İstediğiniz gibi kullan.
Ha sen bir şey mi diyecektin? Niye geldin?
Ee, ya baba ben şey diyecektim sana aslında. Ee, ya bu Yeşim ne alaka baba ya? Nereden çıktı şimdi?
Niye çıkmasın oğlum? Bir sakıncası mı var?
Ee, yo, yok yok aslında ya. Sakıncası yok, niye olsun? E, sadece hani sen hep seni hiç affetmeyeceğim, süründüreceğim diyordun ya. Ben böyle bir anda evin içinde görünce bir şaşırdım. O kadar.
Tamam öyle de ama Öykü annesini çok özlüyordu oğlum. Kıyamadım ona.
E tabii, Öykü daha çok küçük. Annesine ihtiyacı var.
Hem öyle hem de belli bir yaştan sonra yani benim de canım atak etti. Yalnızlık. Bak annenle tekrar bir araya geliriz. Tekrar aile oluruz diye çok umudum vardı ama annen inat etti. Boşanacağım diye tutturdu. Sonunda da başardı. Boşandık. Bitti işte.
Evet, gitti.
İnsan belli bir yaştan sonra yanında bir sese, bir, bir nefese ihtiyaç duyuyor Ozancığım. Yani insan ölümden tek başına yaşlanmaktan korkuyor. Belki ben de korktum. Onun için Yeşim'e evine dön dedim. Çocuğunun yanına dön dedim.
Ee, senin ilk gelişin mi bu eve?
Hı.
Güzel ev. Kullanışlı. Dört tane de banyosu var.
E, çok iyiymiş.
Hı.
Sizin odada da banyo var mı?
E, olmaz olur mu? Her odada var. E, iki de yarım banyo yani sadece tuvalet.
Hı.
Ay sen açsındır, ben sana sormayı unuttum. Ayşe! Ayşe bir bakar mısın?
Buyurun.
Ya Yeşim ablaya böyle atıştırmalık bir şeyler hazırlar mısın? İşte peynir, zeytin falan akşama kadar tutsun.
Tabii hazırlarım.
Ay hayır hayır gerek yok. Akşam hep beraber yeriz.
Peki.
Ben aç olsam söylerim Zeliş. Burası benim kocamın evi. Yabancı yer değil yani.
<laughs> Kocanın evi. <laughs> Tabii öyle. Öyle de yani şimdi Öykü'yle yeni kavuştunuz ya. Hani aklında bir sürü şey vardır. Hissetmezsin açlığını diye dedim.
Canım benim. Çok düşüncelisin. Ee, siz ne yaptınız? Güzide ablanın evinden atıldıktan sonra hemen buraya mı geldiniz?
Hmm. Yani aslında ev tutacaktık. Başta niyetimiz öyleydi. Ama sonra Tarık Baba çok ısrar etti. Yani burası sizin de eviniz, niye başka yere gidiyorsunuz deyince kıramadık.
<laughs> Tarık baba mı diyorsun Murat'a?
E, kocamın babası. Ne diyeceğim ki başka? Ayrıca çok mutlu oluyor ona baba deyince.
<laughs> Yani herkes mutluysa sorun yok.
He? Temelli döndün mü Tarık babaya?
Döndüm döndüm. Yani Murat da Öykü de çok istedi geri dönmemi. Seni çok özledik dediler. Yani sadece Murat söyleseydi belki gelmezdim ama Öykü anne ne olur geldiğince dayanamadım.
E tabii canım, iyi yapmışsın. Yani hem kızına kavuştun hem Güzide'den kurtuldun. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim hiç çekilecek gibi değil. Sürekli bir surat, sürekli höt söt, her gün evde bir olay.
Ay sorma ya. Sorma, herkes Güzide'nin kölesi. Kaçta giriyorsun, kaçta çıkıyorsun her şeyi bilecek. Gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Dönüyorsun, nereden dönüyorsun? Ay!
Aynen ev değil kışla resmen. E, Güzide de alay komutanı, o yanındaki sümsük Ümit de yaveri.
Ya Zeynep?
Ay sorma sorma. Sevimsiz. Zaten her şeyi o yetiştiriyor Güzide'ye.
Değil mi?
Hı.
Ya baba iyi de sen inşaatçı arkadaşlarım var, onlarla konuşurum diyordun bana.
Konuştum oğlum, konuştum. Bütün inşaatçı arkadaşlarımla konuştum. Ağızlarını aradım. Bak kara listeye girenler kolay kolay çıkamazmış.
Yani sonuç?
Sen şu inşaat işini unut, tamam mı? Üç beş sene sana iş yok.
Hani ne diyorsun baba, ben ne yapacağım? Ne yapacağım ben ya? Ben başka bir iş bilmiyorum ki, ben başka bir şey yapamam. Ya kuryeliğe geri döneceğim ben şimdi.
Ne kuryeliği Ozan, saçmalama ya. Tarık Yenersoy'un oğlu kuryelik mi yaparmış? Saçmalama.
İyi de ne olacak peki baba? Ne olacak? Daha şimdi kendi ağzınla söyledin sana kimse iş vermez diye.
İş vermezlerse sen de kendi işini kurarsın, tamam mı?
Kendi işimi mi?
Evet. Bak benim bir müvekkilim var. Sami. Çok iyi bir ithalatçı. Bunlar yeni bir İtalyan şirketiyle, bir firmasıyla anlaşmaya vardılar. Lüks kaplama malzemeleri getirecekler. Bunun dağıtımı için bir distribütöre ihtiyaçları var. Tamam mı? Böyle bir şey ister misin?
İsterim tabii. Al- alabilir miyiz bunu gerçekten?
Sen istersen alırız. Sami ile konuşurum.
O- olur. Olur tabii baba. Ç- çok güzel olur. Harika olur hem de.
Tamam. Bu iş senin o.
Aslan babam benim ya. Aslan babam. Va. Teşekkür ederim baba.
Canım oğlum, canım oğlum.
Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Teşekkür ederim.
Sen de iyi ki varsın. Oylum da sen de iyi ki varsınız benim bir tanem oğlum.
Teşekkür ederim baba.